Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle chess.com üzerinde 10 dakikalık satranç oynayacağız. Bu sefer yeni bir şekilde ilerleyelim istedim. Ustalık yolunda ilerleyeceğiz. Her videomuzda artık gördüğünüz üzere chess.com'da oynadığımız hesabımızla reytingimizi gittikçe ileriye doğru taşımaya çalışacağız. Bundaki amaç belki de daha aşağıdaki seviyedeki dostlarımıza daha faydalı şeyler yapabilmek olabilir. Buna benzer öneriler gelmişti zaman zaman ve ben de bunu yerine getirmeye çalışacağım şimdi. Ustalık yolunda dememin sebebi, eğer mümkün olursa reytingimizi belki 2500 barajına doğru taşımaya çalışabiliriz. Tabii ki ne kadar zaman alır, bunu ne kadar zamanda başarabiliriz göreceğiz. Bu arada hamleleri yaparken hemen şunu söyleyelim. Rakibimiz Londra sistemi yapmak istiyor. Londra sisteminin aslında temeli rakibin yaptığı şeye hemen hemen bakmaksızın taşlarınızı oklarla gösterilen şekilde D4, fil F4, at F3, E3, fil D3, at D2 ve roktan sonra atı E5 karesine yerleştirerek, rok olmaksızın da olabilir tabii ki, E5 karesine yerleştirerek oynamaya çalışmak olarak özetlenebilir. Rakibimiz tabii C4 oynayınca Londra sistemiyle birazcık çelişen bir hamle gibi görünüyor. Çünkü genelde beyaz merkezini sağlam tutmaya çalıştığı için C4 hamlesi örneğin C5 gibi bir hamle yapıldığında o kadar sağlam olmayabilir. Çünkü merkez açılacak ve E5'e taş koyup bizi mat etmeye çalışmak yerine daha çok vezir gambiti pozisyonlarına gitmeye çalışabilir. Bu yüzden hemen alıp rakibimizin filiyle almasına neden olabilir ve zaman kaybettirmeye çalışabiliriz. Daha sonrasında fil B7 oynayabiliriz ve belki C5 sürüşünü yapmaya çalışabiliriz. Bu bana şu anda çok mantıklı geliyor. Bu arada tabii ki fille fil almayı hemen istemiyorum. Çünkü H dikeyinin açılması bana çok da iyi olacakmış gibi gelmiyor diyeyim. Bu arada fil B7 hamlesi de gayet olası, güzel bir hamle. Daha sonra DC4 almak isteyebiliriz. Bu takdirde fil B7'ye belki rakibim at D2 oynayabilir. Yine C5 yapmaya çalışacağız. Yine benzer bir durum olacak. Ancak ben almak istiyorum. Alarak oynayalım. Hatta öyle ki rakibin filini değişmek için fil A6'da oynayabiliriz. Ancak biraz daha iddialı oynamak istiyorsak fil B7 oynamamız daha mantıklı. Evet, chess.com'da daha önce böyle bir seri yapmadığım için elimden geldiğince düzgün bir arayüzde sunum yapmaya çalışıyorum. Açık olsun, berrak olsun istiyorum. Peki. Evet, dediğim gibi C5 hamlesi oynanabilir ya da at BD7 oynayabiliriz ya da at E4 oynayabiliriz. Beyaz karelerin kontrolünü sağlamaya çalıştığımızı iddia edebiliriz. Rakibimiz de henüz rok yapmadı. Belki uzun rok yapmaya çalışabilir. Böyle bir imkanı olabilir. O yüzden rakibimizin henüz nereye rok atacağını bilmiyoruz.
C5 oynayarak oyun sonuna doğru gidilebilir belki. O da alıp bizim zaman kaybetmemizi sağlayabilir. İsterse. At D7 oynayabiliriz. Rakibimizin D6'daki alışından çok da çekinmeden. Peki ben o zaman C5 oynamak istiyorum. Ve rakibim alıp oyun sonuna geçmek isterse hay hay diyorum. Vezirleri değişebiliriz. Rakibin D4'lü açılışına karşı Şah-Hint savunmasını bu sefer oynamadık. Farklı sularda da yüzmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Evet, buradaki rating puanımız şu an 1378. Bakalım neler olacak. Daha sonrasında atımızı belki C6 karesinden çıkmak da mümkün olabilir. Bu arada D5 sürüşü sürekli hesaplanması gereken bir sürüş. Burada da rakibimiz isterse oynayabilir. Bu şekilde devam edebilir. Ancak bir incelik var. D5 oynadığı zaman fille aldığım takdirde D5'teki piyon artık vezirin de kontrolünde olduğu için yeterince savunulmuş olmuyor rakibimiz tarafından. Dolayısıyla D5 sürüşü oynanamaz. Rakibim her vezir değişiminin önerildiği durumda yapılması gerektiği gibi aldıktan sonra vezirlerin değişilebilecek olmasını değerlendirmeye çalışıyor bence. Zira bunu yapmadan oyun sonuna gitmek doğru olmaz. Acaba kimin pozisyonu daha iyi diye düşünüyor olmalı. Ben pozisyonun yaklaşık olarak eşit olacağını düşünüyorum. Eğer bir vadede vezirler değişilirse rakip örneğin pozisyonu direkt almadan rok atarak belki vezir değişimini bekleyebilir. Ya da kendisi alabilir. Ancak genellikle rakibimize açık dikeyi bu şekilde vermek istemeyiz. Rakibin taşını geliştirmek istemeyiz. Belki de bu yüzden eğer beyaz vezir değişmek istiyorsa burada bunu yapmamalı. Evet, rakibimiz tepkimizi merak ettiğini gösteren bir hamle yaptı. Ben şu anda G3 karesindeki alıştan o kadar rahatsız değilim doğrusu. Çünkü aldıktan sonra artık H dikeyinin açılması çok da önemli olmuyor. At C6 hamlesi yine olabilir az önce söylediğim gibi. Alarak at C6 hamlesi oynanabilir. Alıp at C6 oynayabiliriz. Ancak şöyle bir sorun var. Aldıktan sonra at C6 oynar isek DC5 vurunca piyonumuz C5 karesinde hassas hale geliyor. İstiyorum ki hemen at C6 oynayayım. Eğer değişirse örneğin alayım. At B5 gelirse vezir E7 oynayabilirim. DC5, vezir C5, kale C1.
Peki. Biraz düşünmek gerekiyor. At C6, fil D6, vezir D6. Tabii ki şu anda alıp D4'teki piyonu da yemek mümkün ve gayet de güzel görünüyor. Atla alınca at C6 tekrar oynayabiliriz. Alınca alabiliriz. Çok çok eşit bir pozisyon oluyor bu arada. Ben de birazcık acaba eşitlikten kaçınabilir miyim? Biraz daha dengesizlik getirebilir miyim oyuna diye düşünüyorum. Rakibime bu anlamda hata yapma fırsatı vermek istiyorum. Acaba bunu nasıl yapabilirim? Peki ben alayım en iyisi. Çünkü dediğim gibi HG vurması beni o kadar çok rahatsız etmiyor. H dikeyinde bir kale yok. O. Evet, bence rakibim oyundaki ilk şüpheli hamlesini yaptı. Zira merkezden uzaklaşan piyonlar genellikle hoş karşılanmaz. Rakibim Londra sisteminin ruhuna uygun bir şekilde belki oynadı ama eğer birazcık daha saldırgan olduğunu düşündüğü bu hamle yerine PG3 yapsaydı bence daha iyi olurdu. Şimdi merkezdeki varlığı birazcık şüpheli hale geldi. Zira artık neyle alırsa alsın merkezde bir zayıf piyonu olacak. Atla da alsa E3 piyonu zayıf olacak. Piyonla da alsa D4 piyonu zayıf olacak. Evet, rakibimiz hem F dikeyini açıp bir de üzerine vezirleri değişmek isteyince iyice şüpheli hale geldi. Ve bence siyahın pozisyonu artık gayet iyi hale geldi. Vezir kaçsa iyi eder bence. Çünkü vezir değişimi... Bu arada vezire değişebilirdim de. Vezir değişimi onun için iyi olmayacaktır gibime geliyor. Vezir H4 en doğal hamle gibi görünüyor. Ancak o da çok yeterli değil gibi. Çünkü at E7, at G6 oynayabilirim örneğin. Şah kanadım aslında sağlam. Evet, yine tutarlı bir hamle olduğunu söyleyemem. Evet, F7'deki saldırının o kadar önemsiz olduğunu gösteren bir hamle yapıyorum. Kalemi belki C dikeyinden kullanmak için. Rakibimiz çünkü vezirsiz konumda saldırı elde etmekte zorlanacak tabii ki. Her ne kadar buna oyun sonu demek doğru olmasa da vezirsiz bir oyun ortası oynuyor gibi görünsek de şaha saldırı çok güç. Evet. Bakalım. Ustalık yolunda adımlarımızı atarken tabii ki rakiplerimizin de iyi oyuncular olduğunu bilmemiz gerekiyor. Reytingleri ne olursa olsun. Bu doğru. Bu arada kale F D8 yapmanın bir diğer fikri de şahı oyun sonu için hazır hale getirmekti. Şahımızı hemen F8'den E7'ye getirebiliriz.
Örneğin şu an yapabilirim. Eğer rakibimiz değişmek isterse değişiriz. Kalesini bir daha gelirse yine değişebiliriz ve bu oyun sonu bize piyon zayıflıkları nedeniyle gayet güzel bir konum sağlar. Bu arada umuyorum dışarıdan size gürültü gelmiyordur. Evet, rakibim belki B4 oynamak istiyor, bilmiyorum ama ben kale AC8'de geleyim mi acaba? Kale AC8 B4 hamlesini yaptırsam mı acaba diye düşünüyorum. Çünkü şah E7 B4 oynasa yani ne elde etmiş olacak çok emin değilim. Ama yine de peki şah E7'yi oynayayım. Peki biraz düşünelim mi? 4 dakikaya 5 dakika 44 saniye var. B4 yapmak istiyor mu gerçekten? Niyeyse çok hoşuma gitmedi <laughs> bu fikri. Bu arada evet, umuyorum sesle ilgili problem yoktur. Büyük ihtimalle var. Hemen bir kapatayım. Evet, maalesef çok gürültü geliyor olabilir. Sinek ilaçlama sistemi çalışıyor. Peki rakibimiz fille atı yemek istiyor ve daha sonra atını belki merkezleşmek istiyor olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Çünkü ben olsam o filden vazgeçmek istemezdim rakibimin yerinde. Peki. Fil... Çok gürültü. Çok gürültülü bir ortam. Peki rakibin bir tehdidi yokmuş gibi düşünebilirim. Rakibin E3 karesinde bir zayıf piyonu var. Acaba ona yönelebilir miyim derken E5 karesindeki zayıf kareye yerleşebilir miyim diye düşünüyorum. Biraz hızlanmaya başlayalım İstiyoruz ve belki at E5 oynayacağım. Satrançta zayıf piyonların diğer piyonlar tarafından korunmayan piyonlar olduğunu biliyoruz. Ve aynı zamanda zayıf piyonların önlerinde bulunan kareler de zayıf. Dolayısıyla E5 karesine yerleşmeye çalışmam. Evet, umuyorum çok gürültülü olmaz. Çünkü bana çok fazla gürültü geliyor. Umuyorum size çok fazla gelmiyordur. Kusura bakmayın, bu videoyu belki yüklemekten çekinebilirim. Ama neyse, devam edelim biz. Dediğim gibi zayıf piyonun önünde bulunan kare de zayıf olduğu için bu takdirde E4 ve E5 karelerini kastediyorum. Çünkü zayıf piyonun yan tarafında bir piyon daha olmadığı için bu kareleri koruyan başka bir piyon daha olamayacak. Dolayısıyla biz oralara taşlarımızı yerleştirdiğimiz zaman eğer o kareler tahtanın önemli kareleri ise merkez gibi ya da oyun ortası pozisyonlarında şaha yakın kareler gibi çok elverişli koşullar sağlayabilir. Örneğin atımız E5 karesine geldiğinde hiç kimsenin onu engelleyemiyor olması önem kazanabilir.
Bakalım rakibimiz nasıl oynayacak. Chess.com'da daha önce bu şekilde birkaç kere oynamıştım. Uzun zaman tempolu 15 dakika artı 10 saniye gibi. Arkadaşlar bu arada tabii ki sohbet edebilmeyi çok isterim ara ara. Sizlerle sanki karşılıklı konuşuyormuş gibi video sırasında. Çok daha uzun tempolu oyunlar oynanması isteniyor. Ancak ben de bunun ne kadar konsantrasyonu koruyarak devam ettirilebileceğini çok bilmiyorum doğrusu. Çünkü uzun tempolu oyunlarda biliyorsunuz böyle bir problem var. Konsantre olmakta zorlanacaksınız yani illaki. Çünkü bilgisayar karşısındasınız neticede ve sürekli o dikkati sağlamak zor. Peki rakibim bir tepki verdi. Hemen zamanımızı da bitirmeden onu değerlendirmeye çalışalım. Rakibim tabii ki almak istiyor ve aldığım zaman piyon yapısını bir nebze olsun düzeltmeye çalışıyor. Örneğin aldım aldım at E3 geldim. Kale D2 oynadı. Ve bu pozisyon da bana güzel bence. Örneğin o piyona saldırmaya devam edebilirim. At D5 gelebilirim vesaire. Ancak ben daha iyi bir çözüm arıyorum şu anda. Rakibi daha çok zorlayabilecek bir şey arıyorum. Örneğin böyle atı geleyim. Kaleye bir oynatmaya zorlayayım rakibim. Belki daha iyi olabilir mi? Yani birden fazla iyi hamle var. Tabii ki böyle pozisyonda zaman zaman da önem kazanıyor. At D4, at E3, kale D2. Evet, belki de en basit olanı tercih etmeliyim. At E3. Şu anda az önce konuştuğumuz hikayeye uyan şey D5 karesi. Zayıf bir kare var D5'te ve oraya herhangi bir taş geldiğinde şah dahi olsa rakibimiz onu şu anda tahtadaki diğer taşlarıyla kovmak zorunda. Piyonlar orayı kontrol edemediği için orası benim taşlarım için uygun bir üs haline geliyor. Evet, rakibim güzel bir hamleyle cevap verdi. Çünkü G2'yi de istiyordum. Peki ben operasyona devam etmek için kale D6 hamlesini düşünüyorum. Ve daha sonra kalelerimi çiftlemek isteyeceğim. Eğer şah F2 oynarsa at F5 oynayabilirim. Hem piyonu istiyorum hem de kalemi hazırlıyorum. Biraz zaman azaldı. Bu arada atı tabii ki dediğim gibi D5 karesine de gelebilirim. Ancak bunu da acele etmedim. Bu arada kale E1, at F5 ve D5 gibi bir hamlenin bir sıkıntısı var. Rakibimiz D dikeyini de açmaz da. O yüzden belki o kadar etkili olmayabilir. Evet, at F5 istiyorum.
Yani D5 oynarsa kale A D8 gelip fille alabilirim örneğin. Evet, rakibimin yaptığı bu hamle piyonu feda ediyor. Herhangi bir sıkıntı yoksa o piyonu alacağız. Genellikle benim satranç çalışmamda, öğrencilerimle çalışmamda gördüğüm şey çok önemli bir düzeye kadar, belki 2000 seviyesine kadar pek çok açılış fikri bilmek faydalı olsa da daha çok işe yarayan şey taktik beceri oluyor, tecrübe oluyor. Yani eğer sıkı bir oyuncuysanız, sürekli oyun oynayan, sorular çözen birisiyseniz ve oyunlar inceleyen, kendi oyunlarını analiz eden birisiyseniz genellikle çok fazla teori bilmeniz gerekmiyor. Zaten bu açılış çalışma meselesi, özellikle çok abartıldığını düşündüğüm açılış çalışma mevzusu belki buradan patlak veriyor. Çünkü zaten meraklı bir öğrenci açılış çalışayım derken oyunun bütününü çalışmaya çalışıyor. Yani tahtada oluşan problemleri çözmeye çalışıyor. Ya da karşısına çıkan sorunları çözmeye çalışıyor. Örneğin rakibimiz şu an bir fil uyudu. Yani buraya kadar adeta çok güçlü bir oyuncu gibi oynamıştı. Bir tane konumsal hata yaptı. Ama yaptığı taktik hatalar, korumasız taşlar oldukça basit oldu. Zaten videolarda bu tarz çok fazla oyun oynamamamın sebebi de bu. Genellikle eğer taktik düzeyiniz iyi olursa bir yerde rakibiniz mutlaka küçük bir hata yapıyor. Yani burada çok kaba bir hata oldu tabii ki rakibimin yaptığı. Ama rakibiniz hata yapıyor ve genelde çok büyük efor sarf etmeden oyunu kazanabiliyorsunuz. Kalenin 7. yatayda, 2. yatayda güçlü olduğunu biliyoruz. Bu noktada bunu ekstra açıklamaya gerek yok. Rakibim G2 piyonu da bıraktı. Gördüğünüz gibi belki oyunun kayıp olduğunu düşündüğü için bu hataları yapıyor. Yani engel olamıyor buna. Ama taktiğin ne kadar önemli olduğunu en azından bu seviyede 1384 rakibimiz görebiliyoruz. Tabii ki kendisinin de bir tehdidi var. Ancak bu bile o kadar büyük bir tehdit değil ki ben yine taktik bir şekilde, yani taş değişimi. Maalesef fil F3 hamlesi olmuyor. At D4 hamlesi oluyor mu bilmiyorum. Ona da bakılabilir belki. At D4 hamlesini kaleyle alabilir. O yüzden olmuyor. Peki rakibimiz zamanımızı bitirmeye çalışabilir. O yüzden biz elimizden geldiğince hızlıca oynamaya çalışalım. Belki de rakibimiz terk edecektir. Tam bilmiyorum. Evet. Geçer piyonlar sürülmelidir. Nimzowitsch böyle söylemiş. Hem de taşları değişerek kazanmaya çalışıyoruz. Eğer materyal öndeysek çoğunlukla prensibimiz taş değişimleriyle kazanmaya çalışmak oluyor. Buradaki pozisyonda istisna değil. Ve fille at arasındaki bu ilişkiyi de vurgulamak iyi olabilir. Fil tamamen atın ileri doğru gidebileceği kareleri kontrol ediyor. Şimdi piyonu sürmeye devam edebilirim. Şah çekebilirim. Çok fazla kazanç varken çok tartışmaya gerek yok. Hemen piyonu sürebilirdim ama rakibim zaten çok fazla aktif bir şey yapamıyor. O yüzden Biraz daha üstünlüğümü perçinleyeyim. Şahımın pozisyonunu güzelleştireyim. Ve rakibimin değişimlerden çok iyi faydalanamayacağını biliyoruz artık. Ve bu piyonu da bedava alacağım şimdi. Aslında güzel bir oyun oldu ancak ilginç bir şekilde rakibim açılışını belli bir yere kadar büyük usta gibi oynamış olsa da geri kalan bölümde üzerine düşeni en iyi şekilde yapmadı. Nedir üzerine düşen dediğimiz şey? Hemen oyunu hızlıca analiz edelim. Makine analizi kullanmamayı istiyorum. Direkt kendi sözlerimi söylemeye çalışacağım. Londra sisteminde dediğim gibi beyazın yapmaya çalıştığı şey taşlarını at F3, fil D3, E3, at E5 ve mümkünse vezir F3, H3 ve rok yapmış olduğu düşünülen siyah şahı mat etmeye çalışmak olarak özetlenebilir. Ve rakibimiz aslında gördüğünüz gibi bence açılışta kusursuz oynadı. Hatta belki ben daha iyi oynamamışımdır. Ve C4 oynayarak aslında bir nevi vezir gambitiyle, yani vezir gambit dediğim açılışın ne olduğunu elbette biliyoruz. D4, D5, pardon, analiz yapmak için başka bir pencereye gitmem gerekiyor galiba. Evet, burada makine analizi de mevcut sanırım ama evet, vezir gambitin için bundan bahsedebiliriz. Aslında rakibimiz bir nevi vezir gambiti yapmak istedi. B6, C4, DC4. Evet, makine de burada otomatik analiz mi yapmış bilmiyorum ama en iyisi diyor. Fil B'de at C3. Rakibimiz de çok iyi oynuyor. C5 hamlesi de gayet güzel. Neyse, makineyle analiz etmiş olacağız belki. Fil G3 en iyisi. FG3. Bu arada makine FG3 hamlesinde mükemmel dedi ama evet, bence buradaki evet, makine yanlış analiz ediyor. Fil FG3 hamlesinde mükemmel diyorsa bu öğretici olmaz. Bilakis hatalı olur. Burada HG alması gerekiyordu merkeze doğru. Buna da en iyisi diyor gerçi. Tam çözemedim. Bu analiz fonksiyonunu demek ki burada iki tane iyi hamle var ve ikisi de birbirinden iyi gibi düşünülüyor ama bence bu doğru bir sistem değil. Fil G3 hamlesinde HG3'ün daha iyi olduğunu bir şekilde keşke vurgulayabilse makine. Çünkü siz merkezden uzaklaştığınız zaman hem merkez karelerini kontrol etmeyen bir piyonunuz oluyor. Diğer tarafa gitmiş piyonunuz oluyor. Siz bunu kalenin dikey açık olmasıyla telafi edebilmeniz için o kaleye görev verebilmeniz lazım. Oyunu da hatırlarsanız rakibimiz bu görevi alamadı. Dolayısıyla FG3 hamlesini haklı çıkartabilecek herhangi bir şey elde etmediğinde sadece zayıf yönleriyle kalıyor. Dolayısıyla bu hamle kötü. CD, vezir D4, at C6. Burada az önce söylediğim gibi eğer zayıf piyonlarınız varsa gördüğünüz gibi aslında bir takım zayıflıklar mevcut. Burada yapmanız gereken şey atak yapmak. Bu zayıflıkları görünmez hale getirmek. Dolayısıyla rakibimizin vezirle alması bu anlamda prensipli değildi. Bunu haklı çıkarabilmek istiyorsa atak yapmalıydı. Doğrusunu isterseniz aslında nasıl atak yapacağını tam göremiyorum. Ama vezir değişimi önermek onun yapması gereken şey değil kesinlikle. Bu pozisyonda örneğin vezirini kaçması, yani vezir H4 olabilir, vezir F4 olabilir. Gerekirdi. Ben de bu takdirde atımı G6 karesine gitmek isteyecektim. At E7 G6 yapmak isteyecektim.
Pardon. Vezir D8 aldı rakibim ve genelde zayıflıklar oyun sonunda ortaya çıkma eğilimi gösterir arkadaşlar. Böyle söyleyebiliriz. Ve rakibimizin şu anda zayıflıkları E3 karesinde bir zayıflık var. Ve F piyon uzaklaştığı için G dikeyindeki duble piyonları da zayıf diyebiliriz. Ancak siz o zayıflıklara ulaşabiliyorsanız gerçekten zayıflıktır. Biz şu anda hemen ulaşamadığımızı biliyoruz ama uzun vadede ona ulaşabilecek olduğumuzu da biliyoruz. Dolayısıyla siyahlar bu oyun sonunda iyi olan taraf diyebiliriz. Kale Fd1, Şah F8, A3. Makine her hamleye en iyisi diyor. Ya gerçekten iyi oynamışız ya da analiz özelliği biraz farklı. At G4 mükemmel diyor. At D4. At D4'ü çok beğenmedi ama At D4 benim at D4'ümü beğendi. At E3 çok iyi diyor. Kale D6'yı o kadar beğenmedi örneğin. Bu pozisyonda kale AC8 oynamamı öneriyor makine. Ancak dediğim gibi burada konumun ruhunu anlamaya çalışmak belki daha önemli. Rakibimiz yapmaması gereken bir takım şeyler yaptı ve şu anda uzun vadede zayıf piyonunun savunmasıyla uğraşmak zorunda. O piyonu haklı çıkaracak bir karşı atak bulması zor. Peki bu pozisyonda D5 hamlesinden bahsetmiştik. Ancak açmazda olduğundan yine o kadar süper olmayacağını söylemiştik. Örneğin şahı kaçabilirim herhangi bir şekilde diye düşünmüştüm. Ancak makine yine de bunun oynanmasının beyaza eşitlik şansları vereceğini söylüyor. Bu pozisyonda belki rakibimin tek burada iyi oynamaya ihtiyacı vardı. At D4 hamlesi bir de bunun üzerine D4'teki piyonu kaybeden bir unsur. Rakibin büyük ihtimalle D5'teki basit açmaz ve D5 karesi üzerindeki saldıran ve savunan unsurların sayma fikrini çok fazla düşünmedi. Yani burada eğer basit bir sayma yapsaydı 2'ye karşı iki saldırgana karşı iki savunmacı var. Dolayısıyla savunma kazanır. Eğer materyal dengesi var ise saldıran ve savunan taşlar arasında 2'ye 2 durumunda saldıran ve savunan taşlar arasındaki mücadelede savunan taraf kazanır. Saldıranın bir tane fazla olması lazım. Dolayısıyla ben o piyonu alamıyorum çünkü E dikeyinde bir açmaz var. Rakibim büyük ihtimalle biraz kolay oynamak istedi ve bu piyonu verdi. Bundan sonra piyon fazla kazanmak gerekecek ancak rakibim filini de kurtarmaya çalışmadığı için bu işlem biraz kolay oldu. Aslında buradaki özet, yani videonun kıssadan hissesi 1300-1400 ayarında bir oyuncu için temel gereken şeyin açılış olmadığını bu partide de görüyoruz. Aslında örneklememiz küçük. Yani elimizde çok az örnek oyun var ama yine bunu söyleyebilmek için ben kendi deneyimimi kullanabilirim. Çünkü çok fazla bu seviyedeki oyuncuyla çalışıp onları ilerletme derdinde oldum antrenörlük hayatım boyunca. Bunu biliyorum. Genelde eğer açılışı kusursuz da bilseniz, ki genelde bu seviyeler açılışı bilmeyi de önemsiyorlar. Daha çok yaptığınız hatalar bu düzlemde oluyor. Taş uyuyorsunuz, piyon uyuyorsunuz ya da basit bir karşı atak hamlesini görmeyebiliyorsunuz. Çok fazla bir şey yapmak zorunda kalmadım aslında kazanmak için. Sadece ben taşlarımı çıkıp rok yaptım ve Smyslov'un dediği gibi ben 40 tane iyi hamle yaparım, rakibim de 40 iyi hamle yaparsa oyun beraber olur şeklinde oynamaya çalıştım elimden geldiğince. Ve ustalık yolunda bu şekilde 10 dakikalık bir partiyle birlikte olmuş olduk. Bundan sonra 1500 düzeyinde belki bir oyuncuyla sonraki videolarda, bilmiyorum hemen bundan sonra değil belki ama görüşebiliriz. Bu videoya dair fikirlerinizi belirtirseniz ve beğendiyseniz beğen butonunu kullanırsanız çok sevinirim. Eğer düzeyini beğenmediyseniz ya da başka içerik önerileri varsa yine video altına önceki videolarda olduğu gibi yazarsanız çok sevinirim. Müteşekkir olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.